Ankara'da açılan Bebek Kütüphanesi çocuklara kitap sevgisini hayatlarının ilk aylarından itibaren aşılamayı amaçlıyor. Sessizlikleriyle dikkati çeken kütüphanelerin aksine burada gün boyu çocuk sesleri eksik olmuyor. Kütüphanede ailelere ve özel gereksinimli çocuklara yönelik eğitimler de veriliyor.
Salyangoz hiç kıpırdamıyordu. Yerleştiği taşın üzerinde belli ki rahattı.
Anne ve öğretmenler okuyor, onlar dinliyor. Çocuklar okuma yazma öğrenmeden kitaplarla tanışıyor. Ankara Altındağ'daki Bebek Kütüphanesi ve Çocuk Oyun Evi çocuklara hem eğitim yuvası hem de eğlence merkezi sunuyor.
Birden taşın üzerinde uyuyan
Masal okuma, kitap okuma, el becerilerini geliştirecek etkinlikler yapıyoruz. Hareket gelişimine yönelik etkinlikler yapıyoruz.
Kütüphanede 0-3 yaş ve 3-6 yaş çocuklar için iki bölüm yer alıyor. Eğitimler bu yaş aralıklarına uygun modeller kullanılarak veriliyor.
Birden taşın üzerinde uyuyan bir salyangoz gördü.
Altındağ Belediyesi'nin hayata geçirdiği Bebek Kütüphanesi ve Çocuk Oyun Evi henüz yeni açılmış olmasına rağmen şimdiden 600'e yakın üyesi var. Üyeler dilediğince burada vakit geçirebildikleri gibi istedikleri kitapları ödünç alıp evde de çocuklarına okuyabiliyorlar.
Önce telefon, tabletle oynuyorlardı. Şimdi ama buranın etkinliği daha güzel oldu. Çocuklar hem arkadaş çevresi ediniyor hem de yani evde sıkılmıyorlar. Daha çok vakit geçiriyorlar burada.
Çocuklar için etkileşimli okuma ve masal atölyesi gibi zihinsel gelişimi destekleyen aktiviteler de yapılabiliyor.
Etkinlik yapıyorum, oynuyorum, eğleniyorum. Öğretmenlerimiz bize kitap okuyor. Burada çok eğleniyorum.
Kütüphanede özel gereksinimli çocuklara yönelik eğitimler de veriliyor.